Ha, ben ağacın tepesine kondum.
Alıyor mu?
Kolay gelsin.
Alıyor değil mi?
Diyor. Evladım.
Zor girdim zaten oradan.
Ulan ben sizi niye getirdim?
Geç.
Ben öyle mi yaptım?
Tabii kolay gelsin diyelim.
İlaçsız yesinler diye şey yaptım. Geç yapmıyor. Erik niyetine babamın öldüğünde biraz gözleri görükecek.
Dur arkadaş. Sanki klip çekip.
Her günde haftada birer gün girilse mesela polisin orada daha kırmızı. Bir sefer bir toplansa. Polisin orada kimler var acaba? E, benim abimin çocukları var, Cemile var.
Allah gideceğiz değil mi?
Bir de kendi şeyleri var, Ayten'in çocukları var. Dün ben de vardım. Beni de buraya. Yapacağım mı diye yapacağım.
Oğlum ben bu kadar edeceğimi bilsem manken olurdum ya. Zeki abi, kiraz ne zaman çiçek açıyor?
Kirazlarımız e, Mart ayında çiçek açmaya başlıyor.
Evet.
E, o zamandan başlıyoruz biz de hazırlıklarımızı yapıp e, kiraz ürününü yetiştirmeye. Yani en güzel kirazı yetiştirmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. E, ama şu anda da ürettiğimiz kirazların kalite olarak Antalya ili Kumluca ilçesi Altınyaka Gödenen köyünde mahallesinde
Aromasının farklı olduğu söyleniyor Zeki abi.
aroması da çok güzeldir. Dış görünümü de güzeldir. Hani hem görünüm olarak hem lezzet olarak çok iyidir kirazlarımız.
Evet.
Kumluca Altınyaka mahallemizin de üret mahallemizde ürettiğimiz kirazlarımız e, Ziraat dokuz yüz uzun saplı olup Napolyon türü kirazlardır. Genellikle ihracata gönder veriyoruz, gönderiyoruz. Ama zaman zaman iç piyasaya da dağıttığımız oluyor. E, bu yılki fiyatlardan şu ana kadar memnunuz. İnşallah böyle devam eder. E, kirazlarımızın kalitesi son derece, bu yıl son derece güzel. E, beş bin beş yüz metrekarelik alanda iki yüz kiraz ağacımız bulunmaktadır. E, yaşları işte on beş yirmi beş arasında. Bizden çıkan ürünümüzün fiyatı yirmi beş lirayla otuz beş kırk lira civarında.
Kumluca Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi Erçin Soytürk. Seracılıkla bilinen bölgemiz e, artı bahçeyle de e, güzel ürünler alıyoruz. Portakal, nar, zeytin, kiraz, ayva gibi ürünlerimizi de alıyoruz. Bu yıl kiraz ürünlerimizde çiftçimizin memnun olduğunu gördük. Biz de memnunuz Ziraat Odası olarak. Hasatlarının iyi olmasını diliyoruz.
Altınyaka Muhtarı Havva Karakuş. Altınyaka'nın güzel topraklarımız da güzel, mahsullerimiz de güzel. Bu yıl bayağı yağışlarımız güzel aldı. Ee, kiraz ve ayva üretimimiz genellikle e, burada yoğunlukta. Ee, fiyatlarımız güzel. Ee, yirmi beş ile kırk arasında geçiyor. İhracata gönderiyoruz. Ee, üreticilerimiz de memnun bu durumdan. Ee, ayva ve e, kiraz üzerine üretimlerimiz e, devam etmektedir. E, bu yıl çok memnunuz. E, çiftçilerimiz de memnun bu durumdan. Üreticilerimizle mutluyuz.
Ele bakırlı geleyim diyor. Hocam.
Karşılıyor.
Şimdi de dönecek geriye.
Daha kalkabilir miyim? Heh, şöyle şey. Şöyle daha el arabasına doğru gidersen.